Merhabalar. Cam gibi parlak sosuyla karamel soslu tavuk göğsü hazırlıyorum. Öncelikle bir tencere içerisine iki yüz elli gram tereyağı veya margarini alıyorum. Tencerenin kenarlarında yağın yanmaması için karıştırarak yağı eritiyorum. Yağı tamamen eridikten sonra içerisine iki yüz milimlik bardakla iki su bardağı unumu ekleyip karıştırıyorum. Ocağımın ayarı ise son ayarına kadar açık değil, bir tık kıstım ve bu şekilde yedi sekiz dakika kavrulmuş güzel un kokusu gelene kadar kavuruyorum. Gördüğünüz gibi un da pütür pütür oldu. Bu hale geldiğinde kavurma işlemini bitiriyoruz. Üzerine azar azar süt ilavesi yapa yapa karıştırıyorum. Sütün tamamını birden eklersek muhallebimizde topaklanmalar oluşacaktır ve açmakta zorlanırız. Bunun için azar azar ilave ede ede bu şekilde kaşıkla eziyorum ve daha sonra çırpıcıyla devam ediyorum. Evet, biraz kıvamını açtıktan sonra içerisine bir miktar daha süt alarak tekrardan gene çırpma işlemine devam ediyorum. Evet, bu aşamasında çok dikkatli olmamız gerekiyor. Hiç pütürlükler kalmayana kadar hızlı bir şekilde çırpıyorum. Tamamen hiç topaklanma kalmadığından emin olduktan sonra sütümün diğer kalanını da hepsini boşaltıp karıştırıyorum. Muhallebimizi ocaktan alana kadar hiç karıştırma işlemini bırakmıyoruz arkadaşlar. Bırakırsak muhallebimiz dibine tutar ve içerisine karıştırdıkça dibindeki tutan muhallebiler pütür pütür kötü görüntüye sahip olur. Bu yüzden kesinlikle bırakmıyoruz. Evet, muhallebi kaynadıktan sonra içerisine iki paket vanilya ekliyorum. Güzel kokulu olması için. iki dakika bu şekilde karıştırarak kaynatıyorum ve daha sonrasında içerisine bir buçuk su bardağı şeker alıyorum. Gene iki yüz mililitre bardaklarla. Şekerim eridikten sonra ocağımın altını kapatıyorum.
Muhallebimizi tepsiye almadan önce tepsimizi kesinlikle suyla ıslatmamız gerekiyor arkadaşlar, yapışmaması için. Muhallebimin tamamını tepsime aldım ve muhallebi soğuduktan sonra üzerini streç filmle kapatarak buzdolabına kaldırıyorum. Bu şekilde üzeri kurumadan iki üç gün rahatlıkla bekletebilirsiniz. Üzerinde kullanacağım karamelimi hazırlıyorum. Bunun için iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle iki su bardağı şekerimi tavama aldım ve ara ara tavamı sallayarak erimeye bırakıyorum. Şeker erirken ben de kullanacağım nişastalı karışımı hazırlıyorum. Bunun için tepeleme olmayacak şekilde iki yemek kaşığı nişastamı geniş bir bardak içerisine alıp üzerine iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle bir su bardağı su ekleyip iyice karıştırıyorum. Bu karışım biraz bekleyecek şekerim eriyene kadar. Şeker erimeye başladıktan sonra yanmaması için ara ara ocaktan alarak tavamızı bu şekilde çevire çevire eşit bir şekilde yanmadan erimesini sağlıyorum. Ocağımın altı da kısık olacak. Şeker tamamen eridikten sonra ocağımın altını kısıyorum ve üzerine iki su bardağı iki yüz milimlik bardakla kaynar su ekliyorum. Suyunu ekledikten sonra şekerimizde sertleşme olacaktır. Kesinlikle endişelenmeyin arkadaşlar. Kaynadıkça şekerimiz eriyecektir. Şeker eridi ve dibinde çok az pütürlükler kaldı. Bunlar da kaybolana kadar biraz daha kaynatıyorum. Tavamın içerisinde bu şekilde hiç pütürlükler kalmayana kadar kaynattım. Ve ocağımın altını kısıp hazırlamış olduğum nişastalı karışımı tekrardan bir karıştırarak şekerimin içerisine azar azar ilave ederek karıştırıyorum.
Karamel sosum gayet güzel kıvam aldı ve kaynamaya başladı. Bu şekilde sürekli karıştırarak kaynattım. iki dakika daha karıştırarak bu şekilde kaynatıyorum. Karamel sosum hazır. Ocağımı kapatıp soğuyana kadar ara ara karıştırıyorum, üzeri kabuk bağlamaması için. Evet, karamel sosum kullanacağım soğukluğa geldi arkadaşlar. Tamamen soğutmadım, akışkanlığı kaybolmasın diye. Soğuktan bir tık ılık. Tavuk göğsümü de dün hazırlamıştım. Benim zamanım olmadığı için karamel sosunu hazırlayıp dökememiştim. Siz dilerseniz tavuk göğsünü yaptıktan iki üç saat sonra da bu karameli yapıp dökebilirsiniz. Dolapta iki üç saat bekledikten sonra tavuk göğsü gayet güzel kıvam alıyor. O yüzden kullanabilirsiniz. Karamel sosumuzu da kullandıktan sonra bir üç dört saat daha dolapta beklettikten sonra bıçakla istediğiniz büyüklükte keserek servis edebilirsiniz. Kremanın kalınlığının eşit şekilde olabilmesi için bu şekilde kenarlara doğru biraz ittiriyorum. Benim yaptığım gibi tamamen soğumadan bu şekilde kullanırsanız kremayı daha rahat kullanmış olursunuz. Üstelik de üzeri daha pürüzsüz ve daha güzel duracaktır. Ama krem şantili pastalarda kullanacağımız zaman kesinlikle iyice soğumuş olması gerekiyor kremayı eritmemesi için. Evet, tarifim hazır. Deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Mutlu mesut kalın.